Arkadaşlar herkese hayırlı geceler diliyorum. Eski çiftlikteyiz. Buradan işte yavaş yavaş abim buraları bugün de sağ olsun sökmeye başladı. Söküyoruz. Sökme işlemleri devam ediyor. Yine bir hareketlilik var burada. Böyle bir girelim bakalım, anıları yad edelim arkadaşlar. Kim var kim yok bir bakalım. Fare var mı? Var arkadaşlar. Hem de kocaman fare var. Ben bir şey yapacağım mı? Yapmayacağım arkadaşlar. O işler bitti. Bakın şunun altında. Bakın bak gidiyor, bak gördünüz mü? Bak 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 orada. Seni yaramaz ya. Daha bir şey yapar mıyım size kuzular? Bitti, bana bir zararınız yok. Ördeklerin yemini yeseniz de helali hoş olsun. Şuradan bakacağım. Açayım bir yüreği. Açayım da şöyle bir bakalım ben de. Ben de bir göreyim ne yapıyormuş. Burada mıymış? Dokunmak yok. Sadece baktım. Evet arkadaşlar. Daha fare öldürmek yok. Şuraya bir bakalım. Ey gidi. Buradan alınacaklar var. Aha, aha arkadaşlar. Bakın. Aha hop. Aha burada kıyıda. Lan. Geç bir sizi özlemişim be. Vallahi özlemişim sizi. Büyük fareler. Ay, işte böyle arkadaşlar. Hey gidi günler hey diyoruz. Yemler yerde. Ördeklerimiz arkadaşlar yerlerine girmişler. Allah'tan bir şey olmazsa yarına yetiştirirsem arkadaşlar ördekleri de kapatalım. Götüreceğiz. Aha gitti. Aha arkadaşlar gidiyor. Hop düştü. Hop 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 hop. Nereye lan? <laughs> Garip olsa öyle gidebilir miydin sen? He?
Şimdi ben bak orada orada. Gitti. Ben arkadaşlar deli yürekte deli fişek için geldim bugün buraya. Onları kapatayım dedim, bir de ördekleri. Baksanıza. Her taraf perişan. Bakalım yerlerine girmişler mi? Dört tane yumurtasını aldım. Ne var? Yakın yakın. Siz de gideceksiniz. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi artık fare öldürmek yok. Burada yok daha doğrusu. Çünkü burada artık bana zarar verecek bir durumları yok. Çünkü artık mekan onların mekanı. Bakın bu da eskilerden kalma bir tane ölmüş fare. Artık onların mekanını arkadaşlar. Bak oradan geçti öbür tarafa. Daha çok dokunmaya gerek yok. Hey gidi. Siz de beni özlersiniz, ben size söyleyeyim yani. Hey gidi dersiniz. Burada bir Ercan amca vardı. Ne yemler getirirdi, ne yerdik. Sabahlara kadar keyif yapardık. Yerdik, içerdik. Vallahi. Bak oradan bir tane daha. Bak onu çekeceğim şimdi. Oo, bakın arkadaşlar, bakın bakın. Ay canlarım benim. Kaçın lan, kaçın lan. Sizi yaramazlar sizi ya. Burada var mı bir şey? Yok. Ama şunları almam lazım. Bunlar benim oraya lazım arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Her çivi, yaptığınız her şey, bu ahşap yerlere ömrümüzden en kıymetli zamanlarımızı verdik. Hayal ettik, umut ettik, güzel şeyler yaparız dedik. Ama arkadaşlar günün sonunda işte bıraktık, bitti yani. Şimdi bundan sonra yeni maceralar, kıymetli zamanımızı yeni yerlere harcamalar. Öyle öyle devam edeceğiz. Farelerimizi de gördük. Sizlere onu da paylaştım. Var mı bakayım burada başka? Ördekler orada. Gideceğiz kuzular. Sizi de yatıracağım. Evet arkadaşlar.
Çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Eski çiftlikteki güzel anıları, mutluluğumuzu, mutsuzluğumuzu, ağladığımızı, güldüğümüzü, bitti dediğimizi ama bitirmeden yolumuza devam ettiğimizi, her şeyi güzel bir şekilde anarak herkese iyi geceler diliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hepinizin geçmişi güzel anılarla dolur inşallah. Saygı ve sevgilerimle görüşmek üzere.